Merhabalar 9. sınıflar. Orijinal yayınlarının sizler için hazırlamış olduğu 9. sınıf 2. dönem 2. yazılı örnek sorularıyla beraberiz. İlk sorumuz bir algoritma sorusu. Hadi beraberce okuyalım arkadaşlar. Aşağıda verilen akış şemasında boş bırakılan alanları sembol, metin ve matematiksel ifadelerle tamamlayınız diyor. Soru ne diyor arkadaşlar? Vücut kitle indeksi bir kişinin kilosunun boyunun karesine bölünmesiyle hesaplanan bir değerdir. Aşağıda tabloda arkadaşlar düşük kilolu, normal kilolu değer aralıklarını vermiş. Muhtemelen burada algoritmada bize bu değer aralığıyla ilgili soru soruyor. Evet. Başla demiş arkadaşlar. Vücut kitle indeksini hesaplamış. Kilo bölü boyun karesi. Eğer diyor bu sonuç diyor 18,5'a eşit ya da ondan düşük çıkarsa diyor düşük kilolu olduğunu ekrana yazdır ve bitir. Eğer diyor 18,5'tan küçük ya da eşit değilse o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Önce bir değerlerimizi bir yine bakalım. 18,5 ile 25 arası. Bu araya ne yazması lazım? 18,5 küçük, vücut kitle indeksi küçük eşittir 25'e kadar. Eğer böyle olursa ne yazması lazım arkadaşlar? Normal kilolu demesi lazım arkadaşlar. Eğer bu da değilse o zaman buraya ne yazması lazım? 25'ten büyük vücut kitle indeksi kimden arkadaşlar? 30'a eşitse bu sefer fazla kilolu zaten yazmış arkadaşlar. Boşluklarımızı bu şekilde ne yaptık? Doldurmuş olduk. Hemen ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Başla vize final arkadaşlar. Vize final girdilerini girecekmişiz. Ortalamayı hesaplıyormuş. Eğer ortalama 60'tan büyükse geçti diyecekmiş. 60'tan küçük ise kaldı diyecekmiş. Ahmet vizeden 80, finalden 50 almış. Buna göre not ortalaması kaçtır? Bize nasıl hesaplanacağını ortalamanın burada ne yapmış arkadaşlar söylemiş. Peki nasıl hesaplanıyormuş? Vize notu kaç? 80 çarpı 0,4 ne demek? 4 bölü 10 demek. Artı final notumuz 50 almış arkadaşlar. 0,6 6 bölü 10 demektir. Burada 8, 80 10'a bölersek 8, 4 kere 8 32, 50'yi 10'a bölerseniz 5, 5 kere 6 da 30 olacaktır. Ortalamamız kaç? 62. Buradaki referansa göre ne anlıyoruz arkadaşlar? Öğrencinin dersten geçtiğini anlamış oluyoruz. Evet, geldik hemen üçüncü soruya. Ne diyor? İlk nöbet günü nöbet aralığı verilmiş arkadaşlar. Burada bana Soner 17. nöbetini hangi gün tutar diyor. Bir bilgi vermiş. İş yerinde 5 günde bir nöbet tutuyormuş. İlk nöbetini de çarşamba tutmuş. Bu bilgiler bizim için önemli. Peki nasıl bir hesap yapacakmışız? Hemen burada bakın hesabı bize söylüyor. Toplam günü hesapla diyor. Ne demek toplam gün? Hedef nöbet eksi 1. Hedef nöbet ne? 17. nöbet.
17 eksi 1 çarpı nöbet aralığı kaç günde bir? 5 günde bir tutuyormuş. Toplam ne yaptı arkadaşlar? 80 gün yaptı. Peki bu 80 günü ben ne yapacağım arkadaşlar? Toplam gün %7. %7 ne demekti arkadaşlar algoritma dilinde? 7'ye bölümünden kalan demekti. Demek ki benden 80'i 7'ye bölmemi, kalanı hesaplamamı istiyor. 11 çarpı 7 77. Kalanımız kaç oldu? 3 oldu. Peki biz bunu ne yapacağız bu 3 günü? İlk nöbet gününden hedef günün sonra gün tutulur. Yani bana şunu diyor. İlk nöbet günü kaçtı? Çarşambaydı pardon. 3 gün sonra, yani çarşambadan 3 gün sonraya gitmemi istiyor benden. Dolayısıyla perşembe, cuma bizim nöbet günümüz ne olacaktır? Cumartesi olacaktır. Demek ki Soner 17. nöbetini cumartesi tutmuş olacak. Evet, geldik hemen çizgi grafiği ile ilgili bir soru. A, B, C, D, E şehirlerinin herhangi birinin diğer şehirlerden hangilerine karayolu olduğunu aşağıdaki tabloda vermiştir arkadaşlar. O zaman şöyle diyelim. A, B, C, D, şurası da E olsun. Şimdi A şehrinden Bursa, Ceyhan, Diyarbakır'a varmış. Bursa, Ceyhan, Diyarbakır. Bu Bursa'dan Adana ve Ceyhan'a varmış. Bursa Adana'ya gitmiş. Ceyhan'da biz tamamladık. Ceyhan, Adana, Bursa, Diyarbakır. Bursa'ya var, Adana'ya var. Diyarbakır'a da biz tamamladık. Diyarbakır, Ceyhan, Adana, Edirne. Ceyhan'a, Adana'ya, sadece Edirne'yi çizmemişiz. Edirne, Diyarbakır'a gidiyor. Bakın burada ne yapmış olduk? Çizgi grafiğiyle temsil etmiş olduk. Evet, geldik 5. soruya. Aşağıda değişebilirlik türleri ve ilişkilendirilen semboller verilmiştir. Buna göre aşağıdaki durumlar, verilen durumların yanındaki kutuların içerisine değişebilirlik türleriyle eşleştirilen sembollerden uygun olanlarını yerleştiriniz diyor arkadaşlar. Türkiye'de en yüksek iki dağın kar seviyelerinin ölçülmesi. Arkadaşlar farklı bölgelerden iki dağ seçtiğiniz zaman kar seviyesine baktığınız zaman ne olacaktır? Değişiklik olacaktır. Peki bu değişiklik neden kaynaklı? Doğal ortamdan kaynaklı. Mesela Ağrı Dağı'na bir gidersiniz. Oradaki zirvedeki karı ölçersiniz. Bir de gelirsiniz Orta Anadolu'da herhangi bir yere bakarsınız. Nasıl olacaktır? Kar ya çok az olacaktır ya da olmayacaktır. Sıcaklık kaynaklı olabilir. Yükseklik kaynaklı olabilir gibi. Suyun kaynama noktası Celsius ve Kelvin sıcaklık ölçü birimleriyle ölçülmesi. Buradaki farklılık nereden kaynaklanır? Ölçümden kaynaklı olur arkadaşlar. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde bir günde doğan çocuklardan 10 çocuğun doğum sırasında kalp atış hızlarının incelenmiş olması arkadaşlar. Burada ne olur? Örneklemden kaynaklı değil mi? Yani sizin o seçtiğiniz 10 çocukla bir başka 10 çocuk ne olacaktır? Farklı kalp atış hızları olabilir. Ya da mesela diyelim ki Cerrahpaşa'dan değil de farklı bir hastaneden doğan ilk çocukların içerisinde 10 çocuğa bakarsanız ne olacaktır arkadaşlar? Orada farklılık olacaktır. O zaman biz ne diyoruz? Örneklemden kaynaklı. Yani senin seçtiğin İşlem yapacağın gruptan kaynaklı. Yani farklı bir yerde seçersen farklı sonuçlar elde edebilirsin. Peki sonuncusuna gelelim. Aynı ortamda bulunan iki kaptan birisinin içerisine su, diğerisinin içerisine su ile tuz eklenerek kaynama sürelerinin karşılaştırılması. Bak birincisinde sadece su var, diğerisinde su ekleniyor. Yani müdahaleden kaynaklı. Eğer değişiklik olursa orada nereden kaynaklı olmuş olacak? Müdahaleden kaynaklı olacaktır. Evet, geldik 6. soruya. Şöyle bir tık büyütelim arkadaşlar. Aşağıda verilen nokta grafiğinde bir içerik üreticisinin kanalında paylaşmış olduğu videoların dakika uzunlukları verilmiştir. Bir önce bir grafiği anlamaya çalışalım, nokta grafiğini. 6 dakikalık 3 videosu var. İşte 8 dakikalık bir tane, 10 dakikalık 4 tane gibi gibi gibi. Bu verilerin modu. Mod neydi arkadaşlar? En çok tekrar edendi. Bakın burada en çok tekrar eden kabak gibi meydanda. Yani modumuz kaç olacak? 15. Medyan ne demek arkadaşlar? Verileri küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda ortadaki adamdı. Şimdi bir bakalım kaç tane verimiz var? 3, 4, 5. 4 de burada arkadaşlar. 9, 10, 12, 14, 6 da burada 20, 21, 24, 25 mi yapar arkadaşlar? Evet, yanlış hesaplamadıysak 3, 4, 5, 9, 10, 12, 14, 20, 21, 22, 23, 24, 25 tane, evet. 25 tane veriden arkadaşlar 12'si solda, 12'si sağda. Demek ki bize kim lazım? 13. veri lazım. Bakalım arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. verimiz kim burada? 14 dakikalık veri arkadaşlar. Dolayısıyla medyanımız kaç oldu? 14 olmuş oldu. Açıklık neydi? Bir veri grubundaki en yüksek sayı ile en düşük sayı arasındaki farka biz açıklık diyoruz. Video süresi en yüksek olan 20 dakikalık video var. En düşük olan ise 6 dakikalık. Çıkarttığımız zaman ne yapar? Veri grubunun açıklığı da 14 olmuş olacaktır. Hemen gelelim nokta grafiğinde verilen verilerden oluşan bir sütun grafiği oluşturunuz arkadaşlar. Vakit kaybetmem adına ben burada hazırlamıştım. Şimdi burada biz neye bakacağız arkadaşlar? Bu satıra video uzunluğu yazacağız. Video uzunluğu. Buraya da arkadaşlar kaç tane var? Yani her videodan 10 dakikalık videodan kaç tane var? Buraya da onları yazdım. Dikkatle bakın arkadaşlar. Mesela bakın 6 dakikadan 3 tane video çekmiş. Dolayısıyla sütun olarak 6 dakikalık bakın 3 tane. Devam edelim. Diyelim ki 6, 7, 8'den işte 1 tane, 9'dan 1 tane, 10'dan 4 tane. Dikkat ederseniz bakın 8 dakikalıktan 1 tane, 9 dakikalıktan 1 tane, 10'dan 4 tane ne yapmışız? Sütunu oluşturmuşuz. Sütun grafiği de bu şekilde oluşturuluyor.
Evet, gelelim buraya arkadaşlar. Soruyu önce okuyalım, küçültelim. Daha sonra çözümümüze bakalım. Buna göre Hakan 5 oyuncudan hangisiyle yer değiştirirse 5 kişilik takımın kilolarının oluşturduğu veri grubunun modu azalırken boylarının oluşturduğu veri grubunun medyanı artar diyor arkadaşlar. Şimdi buna bakalım nasıl yapacağız. Şimdi önce bir ilk duruma bakalım arkadaşlar. Kilolarının oluşturduğu veri grubunun modu normalde kaç arkadaşlar? Bakın 60, 60, 2 tane 60 var, 3 tane de 70 var. Pardon. Normal şartlar altında arkadaşlar bizim modumuz ne? İlk durumda mod 70. En çok tekrar edendi. Peki bizim ne yapmamız lazım arkadaşlar? Modumuzun değişebilmesi için ne olacak? 70 kilogramlık adamı çıkarıp, değil mi? 60 kilogramlık adam eğer eklersek biz ne olacaktır arkadaşlar? Mod ne olacak? Değişmiş olacaktır. Evet. Peki 70 kilogramlık ağırlığındaki, yani Hakan kiminle yer değişmesi lazım? 70 kilogramlık biriyle. Bu kim olabilir arkadaşlar? Bu ilk durumda Burak da olabilir, Cem de olabilir, Emre de olabilir. Peki bizden başka ne istiyor? Mod azalırken modu azalttık, 60 yaptık. Boylarının oluşturduğu veri grubunun medyanı da ne yapacak? Artacaktır. Peki bakalım arkadaşlar. Önce boylarına bakalım. 170, 172 arkadaşlar, 174, 176, 178 arkadaşlar. Bu grubun medyanı normalde kaç arkadaşlar? 174. Peki 170, 172 veya 174 santimetre boyundaki arkadaşlar oyunculardan biriyle yer değiştirirsek ne olacaktır arkadaşlar? Medyan ne olacaktır? Artacaktır. Mesela diyelim ki biz bunu çıkarsak. Ne olur? 175 eklediğin zaman buraya 175, burada 174 burada oldu. Burası 170. Bakın dikkat edin. Medyan ne oldu? Artmış oldu. Yani 175'lik adam girecek. Ne olacak? Şu üçünden birini çıkarırsan eğer medyanı da ne olacaktır? Artmış olacaktır. O zaman hem 60 kilogram olması lazım. Da 70 kilogramlık bir adamı dışarı çıkaracağız. Ve boyunun da arkadaşlar 170, 172 ve 174'ten herhangi biri olacak arkadaşlar. Bu da bizim şartımızı sağlayan sadece kimdir? Emre olacaktır arkadaşlar. Diğerleri mesela bakın Burak 178. Boyu fazla, o değiştirmez arkadaşlar. 176 o da olmaz. Bize lazım olan 170, 172 ya da 174 boylarından birisini. Diğerleri 60'ar kilogram oluyor. Boyu 172 olan 60, o da bizim işimize gelmiyor. Yani arkadaşlar kısacası ne olacaktır? Hakan Emre ile yer değiştirirse şartlar sağlanmış olur diyoruz.
Evet, geldik 8. soruya. Veri grubunun yeni bir elemanı 0'mış arkadaşlar. 0'ı ekleyeceğiz. Buna göre veri grubunun aritmetik ortalaması, medyan değeri ve ortalama mutlak sapma değerlerindeki değişimi bulunuz. Arkadaşlar değişimi bulabilmek için önce ne yapacağız? Eski durumu bir defa bilmemiz lazım. Arkadaşlar ilk durum diyorum. İlk durumda normal şartlar altında aritmetik ortalamamız ne? Hesaplarken ne yapıyorduk arkadaşlar? Tüm verileri topla, veri sayısına böl. <coughs> 6, 6, 12, 3 daha 15, 15 de burada 30 arkadaşlar. Bölü 5 tane verimiz var. Normalde aritmetik ortalama 6. Peki son durumda ne olacaktır arkadaşlar? 0'ı eklerseniz buraya 30 artı 0 yine 30 olacaktır. Bu sefer veri sayımız arttı. 5'e düşmüş oldu aritmetik ortalama. Şuraya yazalım. Devam edelim arkadaşlar. Medyan normalde küçükten büyüğe doğru sıraladığımız zaman normal şartlar altında ilk durumda bizim medyan kaç arkadaşlar? Ortadaki adam 6. Peki 0'ı eklediğiniz zaman ne olur arkadaşlar? Ne yapacağız yine? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Veri sayısı çift olduğu zaman ortadaki iki adamın aritmetik ortalamasını alacaktık ki yine 6 olacaktır arkadaşlar. Demek ki medyanda değişiklik olmuyor. Peki ortalama mutlak sapmayı hesaplayalım. Ortalama mutlak sapma neydi? Bir veri grubundaki aritmetik ortalamaya verilerin uzaklıklarının veri sayısına bölümüydü değil mi arkadaşlar? Evet. Aritmetik ortalama ilk durumda 6. 6'nın 3'e uzaklığı 3 artı 6'nın 6'ya uzaklığı 0 artı yine 0. 7'ye uzaklığı 1 birim. 8'e uzaklığı 2 birim arkadaşlar. Bunu ne yapacağız? 5'e böleceğiz arkadaşlar. Kaç olur? 6 bölü 5 olur. Ortalama mutlak sapma arkadaşlar. Dikkat. Diğerinde hesaplayalım. 0'ı da eklerseniz yine arkadaşlar 6'ya, çünkü değişen bir şey olmayacak arkadaşlar. 6'nın 0'a uzaklığı 6, 6'nın 3'e uzaklığı 3, 6'nın 6'ya uzaklığı 0, yine 6'ya uzaklığı 0, 7'ye uzaklığı 1, 8'e uzaklığı 2 arkadaşlar. Burada da ne yapıyoruz? Veri sayımız artık 6 olmuş oldu. 6 artı 6 12, 12'yi 6'ya bölerseniz ortalama mutlak sapmada 2 olmuş oldu. O zaman buradan özetle ne deriz? Aritmetik ortalama azaldı. Medyan değişmedi arkadaşlar. Ortalama mutlak sapma ile ise 6 bölü 5 nedir? 1.2. 1.2'den 2'ye ne yapmıştır? Artmıştır deriz. Evet, geldik 9. sorumuza. Buna göre rastgele seçilen bir kişinin doktor veya olunca durumları topluyorduk arkadaşlar, unutmayın. <clears throat> Yatırım yapan biri olmanın teorik olasılığı. Teorik olasılık arkadaşlar nedir? İstenilen durum bölü tüm durumlar arkadaşlar. İstenilen durum bölü tüm durumlar. Peki bizden ne istiyor arkadaşlar?
Doktor veya, şimdi doktor varsa doktorların hepsini toplamamız lazım. Veya altına yatırım yapan. Altına yatırım yapan öğretmenlerden 12 kişi, mühendislerden 4 kişi arkadaşlar. İstenilen durumu ne yapıyorum? Bunları topluyoruz. 5, 5 daha 10, 10 da burada 20, 24, 36 yaptım arkadaşlar. 36 bölü tüm durumlar, buradaki kişi sayısı tamamı zaten burada yukarıda vermiş. 36 bölü 60. Ne yaparım arkadaşlar? Burada 12'ye bölerseniz 3, 12'ye bölerseniz 5. Demek ki teorik olasılığı 3 bölü 5 imiş. Evet, geldik buraya. Aşağıda 9 ilin, 1 ilin 9 günlük hava tahmin raporu verilmiştir. Kemal Bey bahçesine kayısı ağacı fidanı dikecektir. Buna göre Kemal Bey'in kayısı ağacı fidanı dikeceği gün havanın güneşli veya 1 derece santigrat dereceden sıcak olma olayının olasılık değeri kaçtır arkadaşlar? Şimdi burada kimleri alacağız? Dikkatle bakın. Güneşli de olabilir. 1 dereceden daha sıcak. İkisi de beni sağlıyor burada. Burada da sağlıyor arkadaşlar. Arada bakın veya olduğu için mesela güneşli değil ama 2 derece bunu kabul edebilirim arkadaşlar. Yine güneşli değil ama 3 santigrat derece bunu da kabul edebilirim. Burayı da ne yaptım? Üçünü de ne yaptık? Kabul etmiş olduk. Gelelim bunları yazalım. <coughs> 1 santigrat dereceden arkadaşlar 5 Ocak günü, 6 Ocak günü, 7 Ocak, 8 Ocak ve 9 Ocak arkadaşlar. Güneşli olan günler. Şöyle güneşli olan günleri yazalım. <coughs> 7 Ocak, 8 Ocak ve 9 Ocak arkadaşlar. Normalde ne diyoruz biz? İstenilen durum bölü tüm durumlar diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Burada ne oldu? 5 durum var değil mi arkadaşlar? Burada bakın 7, 8, 9'u zaten burada da saydığımız için 5 durum olmuş oldu. Tüm durumlara bakalım. 9 günlük hava tahmin raporu olduğu için 9 diyoruz. Cevabımız 5 bölü 9 olacaktır arkadaşlar. Evet, bu şekilde ilk sınavımızı tamamladık. Bir sonraki videoda diğer bir tık zor olan diğer videoyu da çekeceğim inşallah. Görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.